Arkadaşlar merhaba. RKS Freccia 150 motorunda şöyle bir sıkıntı var. Nasıl olduğunu size bahsedeyim. Daha öncesinde bir ses vardı. 50 ile 70 kilometre arasında. Onu çözdüm. O arada bir yalpalama yapıyordu. Onu çözdüm. O da şundan sebep. Varyatör kapağının orada bir rulman var. O rulmandan yapıyormuş. Daha önce çok bakmıştım. Hemen onun ardından onu çözdükten sonra tekrar bir ses gelmeye başladı. Ses nasıl? Şöyle anlatayım. Yani seyahat ederken mesela gaz verdiğinizde motor gaz verirken sıkıntı yok ama gazın sonrasında boşlukta şöyle bir ses var. Bakın şimdi gösteriyorum. Ses gelir mi bilmem ama böyle tırt tırt diye bir ses var. Şöyle daha yakın alayım. Varyatör kasnaklarından diye düşünmüştük. Fakat daha öncesinde ben onları değiştirmiştim. Onlar şu an yeni. Sırasıyla gitmemiz gerekirse tabii ki yani şu an için şanzıman rulmanları gözüküyor ama diğer tarafta braket var. Egzozun bağlantı olduğu yerde şurada aşağıda rulman var. Sökeceğiz motoru zaten. Oradan da tekrardan gösteririm. Oradaki rulmana bir bakacağım. Yine ses geliyorsa şanzıman. Yani şanzıman rulmanlarını ben zaten SFK marka olarak değiştireceğim. Daha garanti olması adına, uzun ömürlü olması adına şu anlık sırasıyla gideceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar tabi burada şanzımana ulaşmamız için bazı şeyleri sökmem gerekiyor. Mesela egzoz koruma demiri var benim. Bunu sökeceğim. Egzozu sökeceğim. Daha sonrasında kaliperi çıkartacağım. Daha sonrasında da arka tekerin ortadaki vidasını çıkartacağım. Sırasıyla zaten işlemleri görürsünüz. Buradaki vidalar 13. Bunları kenara alayım. Egzoz şu an boşa çıktı. Şimdi burada beni zorlayacak ne olabilir? Egzozun saplamasındaki vidalar. Daha öncesinde de bir kere sökmüştüm. Bayağı uğraştırmıştı. Alt kısma eğileceğiz. Tabi orada saplamaları sökmek için biraz uğraşacağım. Bakalım orada kayıt alabilir miyim? Ona göre duruma bakalım. Şu şekilde Anahtarın arkasını kullanarak alyanla deneyeceğim. İnşallah zorlamaz. Bismillah. Evet, şimdi uzun uğraşlar sonrasında egzozu çıkardım. Ya tabi bu alt taraftaki saplamalara, egzozun saplamalarına şöyle alyan yapmışlar yani. O da çok sıkıntı. Şöyle bir durum. Bunu çıkarmak mesele, çünkü sıkıştığı için fabrikada ya da sabitleme yapıldığı için yani bunu çıkarmak alyanla çok mesele. Çünkü burası sıyırması ham meselesi. Bir tanesi çıktı rahat, diğeri çıkmadı haliyle. Onun için kaynak yapıp çıkarttım. Başka türlü şansım yoktu. Somun atabilirim. Frenli somun. Onun da sıkıntı yok. Herhangi bir sorun olmaz. Şimdi bakalım. Burada gördüğünüz gibi tırtıklı bir ses var gene. Şimdi buradaki somunu çıkartacağız. Buradaki rulmana bakacağız. Bunu çıkarttığımızda da, kaliperi de söktüğümüzde de yerinden herhangi bir ses varsa o zaman şanzıman. Şanzıman diye devam edeceğiz yani. Tekerleği çıkardıktan sonra şanzımana ulaşacağız. Şanzımanı da boşaltınca yağını falan. Tabi burayı sökmeden önce yağını boşaltın muhakkak. Boşalttıktan sonrasında oradaki dişlere bakacağız. Yani ben tabi hepsini aldım. Onların kodlarını da vereceğim. Görsel olarak da elimde var. Not tutuyorum zaten. Bir kenara notlarını yazıyorum hepsinin. Orada söküm işlemine şimdi başlayalım bakalım. Buradaki bağlantıyı sökelim.
Şimdi ne yaptık? Tespitimizi yaptık. Yani oradaki bağlantıda sorun yoksa şimdi tekerleği çıkartacağız. Tekerle buradaki burcu da alalım. Şöyle aldım. Şimdi buradaki şanzımanı alacağız. Yani bakalım ne ile karşılaşacağız. Oradaki rulmanları değiştireceğiz. Ben şimdi buradaki rulmanların çoğunu buldum. 6 adet rulman var içinde. 5 adetini buldum. 62-22 çizgili bir rulman var. O bulunduğum bölgede yokmuş. Onu temin edeceğim. Baştan yağını boşaltacağım. En basit örneği şuradaki arada pullar olan vidalar bizim yağ doldurma kısmımız, yağ boşaltma kısmımız. Yani buradan direkt anlayabilirsiniz. Arada pul var çünkü. Bir burada var, bir burada var. Buradan boşaltıyoruz. Buradan dolduruyoruz. Şanzımanı sökmek için 1, 2, 3, 4, 5. Açalım bakalım. Bismillah. Buradaki daha uzun. Onlara dikkat edelim. Bu kısa. En arkadaki de kısa. <clears throat> Şurada var bir tane. Bu uzun. Yani şu arkadaki hemen amortisörün yanındaki uzun. Buradaki uzun. Diğerleri kısa. Şimdi tüm vidaları aldım.
Olsun. Bu da şanzıman kısmındaki. Zaten şanzıman kısmındakiler böyle. Arada pul var. Orada anlarsınız. Şimdi sırada ne kaldı? Birkaç şurada ön tarafta şeyler var. O tarafı da çekeyim. Şuradaki bazı şeyleri de almamız gerekiyor. Rahat çalışmak adına buradaki filtreleri de çıkartabilirsiniz. Şimdi alan dar. Oradaki kısımları da sökeceğim ben. Filtrenin hemen üst tarafında da vida var. Şanzımanı tutan. Onu kaçırmayın. Hemen filtreyi söktüğünüzde üst tarafta tam şu kısımda iki filtrenin arasında şöyle göstereyim. Tam şurada bir vida daha var. Tam şu kısımda. Orayı da söktüğümüz zaman zaten şanzıman gördüğünüz gibi gevşiyor bir daha. Tamamdır. Şimdi diğer tarafa geçelim. Şöyle. Ne var? Ekstra ayıracağımız bir şey var mı? Yok. Evet. Direkt şanzımanı aldık şöyle. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Şöyle bozmadan hemen koyuyoruz. Onları kontrol edeceğim. Şimdi arkadaşlar tabi tespit de yapıyoruz ya bir yandan. Şöyle bir şey de kontrol etmek istedim ve fark ettim. Mesela bu şimdi varyatör mili yani şöyle aşağı yukarı oynattığımızda biraz bayağı bir bariz oynuyor yani. Hissedilecek kadar oynuyor, öyle söyleyeyim. Kamerada belli olmayabilir. Yani büyük ihtimal bu milin rulmanında sıkıntı var gibi. Fakat dediğim gibi ben garanti olması adına hepsini değiştireceğim. Yani şuraya da bir kontrol ederseniz söktüğünüz vakitte yani tıkır tıkır sallanıyor şu an bu. Benim büyük ihtimal o ses sorunum milden olabilir. Yani çünkü bir boşluk var, yani sallanıyor. Yani iki kişi bindiğimizde sert sert bir çukura girmiştik. Ondan sonra başlamıştı. Büyük ihtimal buradaki rulmanı dağıtmış olabilir. Buradaki rulmanı da sağlam takmışlar. Tayvan marka. Diğerleri yani Çin markası ama buraya Tayvan takmışlar. Fakat yine de oldu mu oluyor.
Karşı taraftan tekrar sallayalım bakalım. Bakalım kamerada belli olursa. Arkadaşlar bakın nasıl sallanıyor. Yani büyük ihtimal mildeki rulmanda sıkıntı var. Yani bak sallanıyor o biçim. Evet, yeterli. Bundan iki tane aldım. 6301'den aldım. Şöyle göstereyim. 6205 var. Yani 6 adet var rulman. 62 22 çentik 22 diye geçiyormuş. Yani 62 dış çapı, 22 iç çapı oluyormuş. O yüzden buralarda pek bulunmuyor. Büyük bir rulmanmış. Büyük ihtimal buradaki rulmandan bahsediyor. Buradaki rulman. Benim anladığım kadarıyla buradaki iki rulman çok rahat dönüyor. Şuradaki de biraz şey gibi. Şunlarda mesela sıkıntı yok. Rahat dönüyor bunlar falan. Şu biraz sıkı dönüyor. Bu varyatörün o mildeki kısım. Bunları değiştireceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, burayı bayağı ısıttıktan sonra etrafını bu şekilde bayağı ısıttıktan sonra böyle bir pense gibi bir şeyle hemen hafif zorladığınızda çıkıyor. Aynı şekilde bunu da ısıtıyoruz. Şimdi arkadaşlar tüm bilyaları aynı yöntemle çıkardık. Mili de diğer taraftan hafif tatlı bir şekilde ittirerek o da çıktı şu an sıcaklıktan dolayı. Yani bunu da yine tatlı bir şekilde çıkartacağız. Rulmanını bulup yere takılacak. Burada da yine aynı şekilde ısıtma yöntemiyle yine Bunları da çıkartacağız. 6201 yazıyor burada. 63 6301 bu da. Arkadaşlar şimdi şöyle tarif edeyim. Bu şanzımanın karşısındaki dış kapak. Diğer karşı tarafı zaten hepsini çıkardık. Aynı ısıtarak. Şimdi burada bir rulman daha var. Yani içeride var bir rulman. Bir de burada bir keçe var. Keçeyi güzelce çıkarttım. Buradaki rulman şimdi bayağı aşağıda ya. Bunu nasıl çıkartabiliriz? Bunu da şu şekilde rulman içeride en dipte, altına bez zarar vermeden şöyle mesela bu içeride olduğu için şu şekilde tam denk geliyor. Bu lokmanın anahtar başlarından. Bu şekilde tam ortadan hiza alarak çekiç yardımıyla hafif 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 böyle vurarak rulmanı aşağıya düşürüyoruz, kaydırıyoruz. Buradan bu şekilde rahat bir şekilde çıkıyor. Zaten bunları da aynı şekilde ısıtarak çıkartıyoruz. Şimdi direkt bunu çıkartmadan bu şekilde ısıtırsak buradaki keçiyi de eritmiş oluruz. O da sıkıntı. Dediğim gibi o şekilde çıkartırsanız daha sağlıklı ve güzel olur. Diğerlerini de zaten ısıtarak çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Buradaki kapaktaki, dış kapaktaki bütün rulmanları değiştirdik. Karteldeki rulmanların ikisini de değiştirdik. Sadece mildeki rulman kaldı. Ne diyor kodu? Şöyle CSB2 22C kodlu. Bu tabi orijinal olan. Ben bunu NSK olarak alacağım. İç çapı 22, dış çapı 62 olan rulman bu. Sadece bunu değiştirmem kaldı. Bunu tedarik ettikten sonra bir de keçe tedarik ettikten sonra bu sefer de toplamaya başlayacağım. Yani tamamen artık hazır hale getireceğim. O şekilde. Ondan sonra bir daha bakacağız artık. Sesine oldu mu olmadı mı. Şuradaki keçeyi temin etmek biraz sürdü. Bulması zor. Yani bunu çıkartacağım için bu şekilde çıkarsam da olur. Bunu kodu 3452 7. Bunu ben bulunduğum bölgede bulamadım. İnternetten temin ettim. O yüzden birkaç gün bekledim. Bu sağ dış kapak şuraya motorun tekerinin mili geliyor. İçerideki İçerideki keçe. Şimdi bunu buraya yenisini takacağız. SKT marka. Daha uzun ömürlü, sağlıklı olması açısından. Buraya takarken tabi hasar vermeden takmamız gerekiyor. Keçeler çünkü bir hasar alırsa, herhangi bir sıkıntı olursa yağ kaçağı olur. Tekrardan aynı işlemleri yapmak zorunda kalırız. O yüzden ne yapacağız? Etrafına biraz gres sürüp aynı orantıda içeri sıkmaya başlayacağız. Şöyle etrafından gresleyelim. Buradaki keçe tam ortalı bir şekilde girmesi lazım. Yani buraya zarar vermeden sokmamız gerektiği için biraz uğraştırıyor. Yani tam böyle ne yamuk ne de başka türlü olmaması gerekiyor. Tam aynı şekilde olması lazım şuraları. Onun için takarken dikkatli olun. Ben taktım şimdi. Böyle bir tahta parçası olabilir. Herhangi böyle plastik bir parça olabilir. Yavaş bir şekilde etrafını gresleyerek takarsanız iyi olur. Şu an taktık. Devam edeceğiz. Şuraya biraz şanzıman yağı falan süreceğim. Birazcık en azından yardımcı olsun. Çıkarması kolay. Takması zor bir işlem. Az önce de temin kendim kontrol ettim tekrardan. Yani arızalı rulman varken bir boşluk vardı. Şu an hiçbir kıpırdama yok. Herhangi bir sallantı yok. Yani taş gibi oldu. Öyle söyleyebiliriz. Arkadaşlar şöyle, yani ben de ilk defa yapıyorum bu işlemleri. Bir usta değilim. Kendi işlerimi kendi yapan bir insanım. Yani onu da belirteyim baştan. Yani sevdiğim için uğraşıyorum. Sizlere de yardımcı olmak için videoya kayda aldım. Buradaki milimizi taktığımıza göre kapağımızı da yavaştan toplayabiliriz. Sırasıyla yavaştan dişlerimizi yerleştirelim.
Dizilim şöyle arkadaşlar. Bu aşağıya geliyor. Bu dışlı kısmına. Mildeki de buraya. Şimdi takalım. Tabi baştan şuna dikkat edelim. Keçemiz sağlam. Aynısını bulmak şimdi sıkıntı olduğu için o yüzden aynısını takmaya karar verdim. Bismillah. Bakalım denk gelirse tek seferde. Şöyle plastik tokmakla vursak. Şu an oturdu. Şimdi tamam. Orayı da yerleştirdik. Güzelce. Buradaki hortumumuzu takalım. Sensörümüz vardı. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Burada kilometre müşür var. Bu şanzımanın içine giriyor. Yani ben onu birkaç gün bekledim tabi. O yüzden ona dikkat edin. Eğer böyle bir işlem yapacaksanız. Şimdi arkadaşlar durum şöyle. Şanzıman yağını dolduracağız tabi boşalttığımız için işlemlerden dolayı. Kitapçığında da yazar. 110 milim şanzıman yağı. Yani ben hafif 110 milimi geçecek şekilde ayarladım. Ama tabi ne yapacağız? Şırıngayla basacağız. İyice dolup aktıktan sonraya kadar. Yani dolduracağız. Ondan sonra iyice bastıktan sonra akmaya başlayacak zaten dolunca. Kesilene kadar da bekleyeceğiz. Ondan sonrasında da kapatıp şanzıman yağını da eklemiş olacağız. O şekilde ayarlıyorum ben.
Şimdi şırıngayla çekeyim. Şu an mesela fazla. Fazlanı atıyor. Böyle şu an mesela damla damla olduğu zaman yani takabilirsiniz. Ne çok az ne çok fazla. Tam ortası gibi bir ayar oluyor yani. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Farklı türlü yapan arkadaşlar da vardır. Bakalım arkadaşlar, hangi yana sızdırma var mı yok mu? Tabi tekerlek tam havada değil ama bizim burada bir boşluğumuz vardı. Milimiz sallanıyordu. Ne yaptık? Bütün rulmanları değiştirdik. Tespit ettik. Hangisinde hangi sıkıntı var. Oradaki şanzımandan sesin geldiğini ve rulmanlardaki mildeki rulmanın boşluk yaptığını gördük. Şu an mesela çok sağlam. Sapasağlam, bir tane sallanma yok diyebilirim. Yani o ses, bir ses vardı böyle, değişik bir sesimiz vardı. Şırıltılı tır diye bir ses geliyordu. O da yok şu an. Tekerlek yere sürtüyor tabi ama şu an gayet iyi, başarılı. Şimdi varyatör kısmını toplayıp işimizi bitireceğiz.
Arkadaşlar işlemlerimiz tamam. Varyatörü de topladık. Şu an herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ses de gelmiyor. Boşluk da yok. İşlemlerimizi bu şekilde halletmiş olduk. Tabii bu işlemleri yaparken biraz zahmetli oluyor ama siz yaparken dikkat edin. Ben de bu aşamada sizlere aktarmaya çalıştım. Yani tabii zor oluyor biraz tabii ama aynı şekilde videoya aktarmak. Yine elimden geleni yapmaya çalıştım. Yani sonuçta ben de bir usta değilim. Bu işlemleri de ilk defa yaptım. Yani ilgi duyduğum ve sevdiğim için sizlere de bilgi amaçlı paylaşmak istedim. Eksiklerim olabilir, hatalarım olabilir. Yanlış kelimelerim belki olabilir bilmeden. Affola. Hepinize kolay gelsin. Kazasız belasız sürüşler dilerim.